sağlısın ince maske değil. Merhabalar. Nasılsınız? İyi siz nasılsınız iyi misiniz? Evet ya biz çok heyecanlıyız Gökhan'ı izleyeceğim için. Ben aylar, yıllar sonra tekrar böyle bir yerde böyle beraber temas halinde olabilmek o kadar kıymetli ki hani ya bilmiyorum aynı heyecanı sizle paylaşıyor musunuz ama yani şu mesafede olabilmek, konuşabilmek aşılarımızı olabilmek ve hani güvenli hayatımıza devam edebilmek kadar kıymetlisi yok. <laughs> Toplantı da o. <gülüyor> <gülüyor> Zaten açıklama yaptı. Benim artık bu konuyla ilgili bir şey söylememe gerekiyor. <laughs> Aşk olsun. Olabilir mi öyle bir şey? <laughs> Alıştık rüyamda. Evet. E tabi hala. Başka haberleriniz içerisinde de hayırlı olsun diyelim efendim. Beni de affedemezler. Eheheheh. Şimdiye şu an çok güzel bir arkadaşlığımız var. Devam ediyor. Bakalım hayırlısı neyse o olsun. Şu an arkadaşız, evet. Her şey bir arkadaşlık değil midir? Ne zaman başladı? Ne kadar oldu? Biz zaten görüşüyorduk, konuşuyorduk. O zamanlar arkadaşımdı benim. Sonra tekrardan çok güzel bir elektrik aldık. Bakalım hayırlısı da olursa hayırlısı zaten. Olsun, peki bunların dışında ne yapıyorsunuz? Yeni projeler. Bakalım evet evet yeni projelerle görüşüyoruz. Şu an okuyoruz biliyorsun ikisini Antep'teydim. Bitti okuyoruz hayırlısı neyse olsun. Gökhan abi konuşalım. Gökhan abi çıkacak. Yeni o şey eee... Sen İstanbul'sun. Bugün zaten onu çalınca görürsün üstün başımı yırtarım ben zaten o <laughs> çaldığı zaman. Öyle bir biz Aynen üstün başı yırtarken çekin beni. Ben çok teşekkür ederim size de iyi paramal kolay gelsin herkese çok teşekkür ederim